Kalan bu rakam sizin için de sürpriz oldu mu?
Sürpriz oldu demek biraz zor çünkü Perşembenin gelişi çarşambadan bellidir diye bir söz var. İktidarın maalesef emeklilerle, asgari ücretlilerle, çiftçiyle, küçük esnafla ilgili karnesi bugüne kadar maalesef uygun bir seviyede, uygun bir tabloda değildi. O nedenle tabii şimdi de gene benzer bir durumla karşılaştık. Belki bir 25 bin lira olur mu diye bir ümit vardı ama en fazla. Tabii o da gerçekleşmedi. Bize sorarsanız tabii bu açıklanan ücret tam bir felaket. Çünkü daha şimdiden açlık sınırının altında.
Hı hı.
Yeni yapılan Birleşik Kamu İş'in araştırmaları, önümüzdeki dönemde yine yapılacak araştırmalar zaten <clears throat> 20 bin lirayı geçmişti açlık sınırı.
Hı hı.
Şimdi 22 bin, 23 bin liralara dayandığını görüyoruz. Daha da artacağını göreceğiz çünkü enflasyon ortada. Dolayısıyla açlık sınırının altında maalesef bir sefalet ücreti olarak karşımıza çıkıyor. Bununla beraber tabii enflasyona ezdirmedik diyorlar ama bunu neye göre nasıl söylüyorlar bunu da anlamıyorum. Çünkü enflasyon Aralık ayında %48 seviyesinde. En son Kasım'ınki açıklandı. %47. Bir önceki ay 48'di. Şimdi Aralık'ta açıklanacak. Bu da aşağı yukarı o civarda bir enflasyon olacak. %48'lik 47'lik bir enflasyonun olduğu ortamda %30 zam yapılması gerçekten de kabul edilecek bir durum değil. Tabii hep şunu söylüyoruz, maalesef mevcut iktidarın artık millete verecek bir şeysi kalmamış. Bu açıklanan asgari ücret de bunun çok açık bir göstergesi. Ve tabii diğer taraftan Türk İş Başkanı'nın da haklı olarak isyan etmesine gerçekten de katılıyoruz, tebrik ediyoruz. Türk İş'in de işçinin temsilcisi olarak orada sözünün bir değeri, bir kıymeti kalmadığını, olmadığını maalesef açıklanan bu rakam açık bir şekilde ortaya koymuş durumda.